Kadın sağlığı ve cinsellik, kapsamlı bir bakış. Kadın sağlığı ve cinsellik, bir kadının genel refahı için son derece önemli iki konudur. Birbirleriyle bağlantılıdırlar ve birinin diğeri üzerinde önemli bir etkisi olabilir. Kadın sağlığı, bir kadının üreme sistemi ve genel bedensel sağlığı da dahil olmak üzere tüm yönlerini kapsar. Bu, sağlıklı bir şekilde gebe kalabilme ve doğum yapabilme, cinsel işlevleri yerine getirebilme, cinsellikten zevk alma ve genel bir sağlık ve zindelik duygusunu sürdürebilme yeteneğini içerir. Kadın cinselliği, bir kadının cinsellikle ilgili düşüncelerini, duygularını ve davranışlarını kapsar. Bu, cinsel ilgi ve istek, heyecan ve orgazm yeteneği, cinsel zevk ve tatmin duygusu ve bir partnerle yakın ilişki kurma yeteneği gibi faktörleri içerir. Kadın sağlığını ve cinselliği etkileyen faktörler. Birçok faktör kadın sağlığını ve cinselliğini etkileyebilir. Bunlardan bazıları şunlardır. Yaş, yaşlandıkça hormonal değişiklikler vajinal kuruluk, cinsel istekte azalma ve cinsel işlevlerde zorlanma gibi cinsel sağlık sorunlarına yol açabilir. Doğum, vajina ve perine kaslarında hasara neden olabilir ve bu da cinsel ilişkiye girmeyi zorlaştırabilir veya ağrılı hale getirebilir. Menopoz, östrojen seviyelerinde bir düşüşe neden olur ve bu da vajinal kuruluk, cinsel istekte azalma ve cinsel işlevlerde zorlanma gibi cinsel sağlık sorunlarına yol açabilir. Hastalıklar, diyabet, kalp hastalığı ve kanser gibi kronik hastalıklar cinsel sağlık sorunlarına yol açabilir. İlaçlar, bazı ilaçlar cinsel yan etkilere neden olabilir. Stres, cinsel isteği ve işlevini azaltabilir. Depresyon, cinsel ilgi ve zevk kaybına yol açabilir. İlişki sorunları, cinsel istek ve işlevlerde zorlanmaya yol açabilir. Cinsel istismar, cinsel travma ve travma sonrası stres bozukluğu, TSSB gibi cinsel sağlık sorunlarına yol açabilir. Kadın sağlığını ve cinselliği korumak. Kadın sağlığını ve cinselliği korumak için yapabileceğiniz birçok şey var. Düzenli olarak doktorunuza görünün. Sağlıklı bir beslenme düzeni ve düzenli egzersiz yapın. Sigara ve alkolden uzak durun. Stresinizi yönetin. Sağlıklı bir ilişkiye sahip olun. Cinsellikle ilgili endişeleriniz varsa bir terapistle veya danışmanla konuşmaktan çekinmeyin. Kadın sağlığı ve cinselliği hakkında konuşmak neden önemlidir? Kadın sağlığı ve cinselliği hakkında konuşmak utanılacak bir konu değildir. Cinsellikle ilgili endişeleriniz veya sorunlarınız varsa bunlar hakkında konuşmak önemlidir. Birçok kaynak size bilgi ve destek sağlayabilir.